Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf matematik kitabı 130, 131, 132, 133 ve 134. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz basit, bileşik ve tam sayılı kesirler. Aşağıda verilen modellerin kesir çeşidini ve boyalı kısımları ifade eden kesirleri yazınız. 8'de 3, 9'da 4, 12'de 6, 1 tam 4'te 3, 1 tam 7'de 3, 1 tam 5'te 3, 1 tam 8'de 2, 1 tam 8'de 5, 1 tam 4'te 3. Aşağıda verilen tabloyu istenenlere uygun olarak doldurunuz. Kesirin yazılışı 8'de 3, okunuşu 8'de 3, 9'da 6, 5'te 11, 1 tam 7'de 2, 6'da 8, 4 tam 9'da 4, 6'da 7, 2 tam 4'te 3, 9'da 14, 3 tam 3 tam 2'de 1, 5'te 7, 3'te 10. Aşağıda verilen kısımları kesirlere uygun olacak şekilde boyayınız. 3'te 2, 5'te 3, 8'de 1, 1 tam 12'de 9, 6'da 8. Evet, bir kesir sayı doğrusu verilmiş. Üzerinde gösterilmiş. 2 tam 3'te 2, 4'te 2. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.